Jeremain Lens'e ne oldu? İngiltere'de Sunderland forması giyerken Fenerbahçe'ye kiralandığında herkes sahada başka bir oyuncu izliyordu. 36 maçta yaptığı 5 gol 17 asistle resmen takımın temposunu belirliyordu. Ama o dönem bir alev topu gibi parlayan kariyeri kısa süre sonra rüzgarını kaybetmeye başladı. Siz takip et butonuna basarken ben anlatmaya devam edeyim. Fenerbahçe'deki çıkışının ardından Beşiktaş onu daha yüksek bir bedelle Sunderland'den kiraladı ve sonra da yaklaşık 4 milyon euroya bonservisini aldı. Siyah beyazlılarda 102 maçta 12 gol ve 20 asistle kötü bir istatistik yakaladı ve sahadaki etkisi beklentilerin çok altında kaldı. O kadar ki bir süre sonra Karagümrük'e bile kiralandı. Lens'in gördüğü en yüksek piyasa değeri Fenerbahçe dönemindeki 12 milyon euroydu. Şu an ise 38 yaşındaki Hollandalı oyuncunun piyasa değeri bile görünmüyor. Beşiktaş'tan ayrıldıktan sonra rotası Fransa 3. Ligi oldu. Versailles 78'de 42 maçta 9 gol 6 asist yaptı. 2024'te de bedelsiz olarak Hollanda'nın en alt liglerinden Real Sranang'a imza attı. Kariyerinde Beşiktaş'la bir Süper Lig şampiyonluğu yaşasa da hep akıllarda Manchester United'a attığı frikik golüyle kaldı. Benim Jeremain Lens'e verdiğim Beşiktaş sonrası kariyer puanı 2. Peki sen kaç puan verdin? Yorumlara yaz.